Ghost'u bassa kesme ihtimali vardı. En kötü flash'ımı alırdı. Bu adam enayi bence.
Violence violence.
Ona katılan var mı? Evet, enayiymiş arkadaşlar. Ghost'unu da aldık. Ghost'unu almamız güzel oldu da bu adam base'leyecek.
Conflict awaits.
TP'si yok değil mi? İteceğiz, base TP yapacağız. Diyecektim, adam burada. O zaman senin ben bir flash'ını alayım kardeşim. Kemik zırhın var mı senin? Var. Geldi kemik zırhın.
Learn from your mistakes.
Okey. Beyler şimdi size bir şey soracağım. Artı y eşittir 31 formülü. Aynen öyle kardeşim. X artı y eşittir 31. Arkadaşlar peki. Varsayalım ki Casping butik açtı. Ciddili bir şekilde ama böyle. Hani profesyonel bir şekilde her şeyini ayarladım. Bir butik açtık.
Serve the greater good.
Konuyu LoL'e bağlamayın. Butik açacağım diye gidip LoL'le ilgili tişört satacağımı veya Riven'la alakalı kıyafet satacağımı falan düşünmeyin. Öyle değil. Bildiğiniz ne tarz diyebilirim size? LC Waikiki tarzı değil asla. LC Waikiki çok farklı bir tarz çünkü.
Unnecessary strife.
Ya bildiğiniz güzel oversize düz tişörtler olsa veya takılar olsa. Bildiğiniz butik ya. Sağlam bir şekilde gündeme, günümüzün metasına uygun bir şekilde açsam. Alışveriş yapar mıydınız? Misal. Sanalika yazdın chat. Şu an genel chat değerlendirmesi yapıyorum.
The time for talk is
Eğer bu adamı kesersem chat'teki herkes benden tişört alacak. Arkadaşlar kestim. Almayanı banlarım bu arada. Şu an kaç? 93 kişi var. 93 kişi tişört almazsa hepinizi banlıyorum bu arada. Ona bakarsam bir sürü yayıncı var. Ve yayını kapatıyorlar değil mi? Yani bir insandan korkmanız lazım bu dünyada. Neden? Yani adam başarısı bile olsa yılmıyor, anladınız mı? Öleceğim ben bu arada burada. Birazcık yenilmeyen pehlivan kuralına geliyor ama. Zir.
the moment of
Oy chat! Buraya klip almanız lazım abi.
Çok ünlü bir siteden bakmıştım. Yulafla yumurtayı. Deneyin. Çok ünlü bir siteden baktım bunu. Baya güzel bir yer. Baya güzel bir sofra yerinden baktım. Beğenmezseniz de bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Doyurucu. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Ey Allah'ım yarabbim. Sen köpek balığını gördün. Gel buraya.
Help if I apologize?
You can see
I deserve the glory.
only time. Onun ağzı. Ha?
There is no other way.
You have slain an enemy. Gel baron gel, baron gel, baron, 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 baron. Geri zekalı aptal piç. Zaten almamışsın Drake. Sıfır Drake'imiz var. Salak. Önce çok güzel abi. Çok güzel abi. Şimdi direkt alabiliriz. Çalsa komik olurdu. Bence de komik olurdu ama eğlenceli olmazdı bro. Keyif aldığım bir oyun olmazdı o zaman. Çok iyi. Çaldırma. Çaldırma. Sakın. Çok hızlısın sen. Çok hızlısın.
Burdens of the past.
Harika abi ya. Uf, öleceğim da. Wow! <laughs> Çok keyifli. Ezilmemiz lazım. Nereye attın lan flash'ını?
Unnecessary stress.
Nasıl ama? Lux var ya sen. You are.
A sword needs
Adam nasıl takip ediyor var ya. Let's go boy. Buramalı sağda oluyorsun da yani yazın bakarız ya, yaza kadar kim öyle kim kala yani, anladın mı şimdi? Bakılır o, ayarlanır yani. Ben kapatasak bir şey söyledim şu an. Soraka'ya fokus yapmazsak alamayız burayı.
Bandırayım mı? Ketenpere. Ketenpere. Tak, ketenpereye geldi bir anda. Yiyorum şimdi. Oy beyler, bu çok fena değil mi ama? Solo carry çaktık mı? Solo carry çakmadık çünkü şeyle oynadık. Lux'la beraber oynadık.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.